Merhaba değerli arkadaşlar, ben Sordum Net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere mobil etkin nokta şifresini kolayca nasıl değiştirebiliriz, kısaca bunu izah etmeye çalışacağım ama öncesinde mobil etkin nokta hakkında bazı bilgiler vermek istiyorum. Mobil etkin nokta bildiğiniz üzere genellikle kablodan gelen internetin kablosuz şekilde dışarıya vermek için kullanılan bir sistemdir. Bazı arkadaşlar nedense bu durumu karıştırıp kablosuz gelen interneti tekrar kablosuz vermeye çalışmaktadırlar. Hayır arkadaşlar, bunun herhangi bir mantığı yoktur. Zaten eğer modeminizin kablosuzu vesaire bozulursa kabloyu bağlarsınız. Fakat kablosuzu da kullanabilmek için de işte laptopun mobil etkin noktasını açabilirsiniz. Ben genellikle bulunduğum odada modemden sinyal çok zayıf geldiği için laptopumun mobil etkin noktasını açarak, bakınız arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Mobil etkin nokta diyor. Buraya tıkladığımızda sıfır bağlı sekiz taneye kadar izin veriyor ve burada da ismi test olarak geçiyor. Tekrardan kapatalım. Şimdi arkadaşlar genellikle cep telefonumda Google Play Store uygulamalarını güncellerken mobil etkin nokta üzerinden yapmaktayım. Gelelim mobil etkin noktanın şifresinin nasıl değiştirileceğine. Arkadaşlar sol alt köşedeki Windows ikonuna tıklıyoruz. Ardından ayarlar dişli çarkına tıklıyoruz. Ardından ağ ve internet kısmını seçiyoruz. Son olarak şu sol taraftaki mobil etkin nokta kısmına tıklayalım. Bakın arkadaşlar, mobil etkin nokta burada kapalı. Buradan da açabilirsiniz veya şuradan da açabilirsiniz. Bakın görüyorsunuz anında açıldı. İnternet bağlantımı şunun üzerinden paylaş, Wi-Fi üzerinden paylaş. Doğrudur. Düzenle diyeceğiz arkadaşlar. Ağ adı ne diyelim? Sordum diyelim. Buraya da işte kendimizce bir şifre belirleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı rastgele bir şeyler yazalım. Kaydet dediğimizde artık bakınız sordum ağı olacaktır bu, görüyorsunuz. Ve buraya ben cep telefonumla bu sordum ağına bağlanabilmek için ağ parolası olarak şu şifreyi girmem gerekecektir. Hemen alt kısmında bağlanan cihazlar diyor. Şu anda sıfır bağlı. Cep telefonumla bu ağa bağlandığımda da burada bir yazacaktır. Eğer arkadaşlar mobil etkin noktanın sistem başlangıcında otomatik olarak açılmasını istiyorsanız, bakınız daha önceden bahsetmiştim. Mobil Hotspot Auto Starter diye bir yazılımımız var. Bu yazılımla masa üstünüze kısa yol oluşturabileceğiniz gibi zamanlanmış görevlere ekleme yapıp mobil etkin noktayı sistem açılışında otomatik olarak da başlatabilirsiniz. Veya zamanlanmış görevleri kullanmak istemiyorsanız hemen altında yer alan başlangıç klasörünü de kullanabilirsiniz. Ben genellikle masa üstüne kısa yollar oluşturtuyorum değerli arkadaşlar. Çıkan uyarıya evet diyelim. Oluşturuldu dedi. Bakınız şuradaki ikonla mobil etkin noktayı çalıştırıp şuradaki ikonla da devre dışı bırakıyoruz. Devre dışı bırakalım. Evet, çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, elbette ki tercih size kalmış. Mobil etkin nokta şifrenizi güçlü seçerseniz komşuların bağlanma şansını da azaltırsınız. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.